Evet arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda bazı sanayi tesislerimizi konuşmuştuk. Şimdi onlara ilaveler diye düşünün. Az, çok fazla kalmadı. Mesela, mesela bir diğer e, sanayi kolumuz altı numara olsun. Orman ürünleri. Orman ürünleri. Ne var hocam orman ürünlerinin içerisinde? Mesela kereste fabrikaları var. Kereste fabrikaları. Aa güzel. Şimdi kereste fabrikaları denildi mi Karadeniz ağırlıklı olduğunu zaten biliyorsun. Heh. Karadeniz ağırlıklı olmak zorunda ama dikkat edin, Batı Karadeniz daha çok ağırlıklıydı burada. E, nerede var hocam mesela? Kastamonu önemli alanlardan, Karabük, Bartın. Bu Bartın çayında biz kereste taşımıyor muyduk zaten hocam? Ha, güzel. Yine Zonguldak olabilir. Artı artı Düzce yine söylenebilecek yerlerden. Ha diğer alanlarda yok mu? Var. Mesela Sinop, evet. Ordu, evet. Artvin olur, Borçka tarafında var. Bir de Akdeniz tarafına geldiğimizde Burdur, Isparta çevresinde de daha küçük çaplı tesisler görüyoruz kereste fabrikalarında. Ama kereste fabrikası denildi mi Batı Karadeniz ağırlıklı düşüneceğiz. Batı Karadeniz ağırlıklı düşüneceğiz arkadaşlarım. Peki hocam bir diğer mesela orman ürünlerinde mobilya olsun. Mobilya sanayi. Ha güzel. Mobilya sanayi denildi mi? E şimdi benim de yaşadığım yer olduğundan ilk aklıma gelen yer oluyor Ankara. Ankara siteler. Evet, siteler mobilya var meşhur. Ankara mobilya meşhur. Ankara'nın ormanı meşhur mu? Hayır. E niye hocam kurdu bu adam o zaman Ankara'ya bu tesisi? Pazar. Pazar hocam. Tahmin etmek çok zor değil, biliyorsunuz artık bunları. Yine aynı şekilde hocam Kayseri, Kayseri büyük merkezlerden bir tanesi. Hatta şimdi Ankara çok büyük bir merkezdi. Hala gerçi büyük ama öyle aman aman değil. iki bin birde mesela bir yaşadığımız ekonomik krizlerden var biliyorsunuz. iki bin bir ekonomik krizi ne kadar çok büyük. Avrupa'nın işte ikincisi falan oluyor siteler. Ama iki bin bir ekonomik krizinde küçük esnaf çoğunlukla batıyor, kapanıyor vesaire. Büyükler sadece kalabiliyor. Aynı dönemde mesela işte iki binlerden sonra şey çok hızlı büyüdü Kayseri. Vay uçtu gidiyor hocam, İstikbal, Bellona, İpek, Mondi falan filan coştu gidiyor falan, lan herifler ne büyüdü aba falan filan derken FETÖ'cü çıktılar.
Boydak grubu. E, kayyum atandı, kayyum yönetiyor falan, öyle bir durumu var. Ve aynı dönemde çok büyümüş ve şu anda Türkiye'nin en büyük mobilya imalathanesinden bahsediyorum. Bursa İnegöl. Şu anda ülkemizin en büyüğü burası hocam. Bursa İnegöl mobilya imalathanesinde en büyük alan. Ha yine ilaveten var mı? Var hocam. İzmir'de de var. İstanbul'da da yine var. Ama baştaki üç tanesine özellikle dikkat edin. Daha önce sormuşlardı. Hangisinde mobilya sanayinin gelişmesi beklenmez dedi. E sayıyor Ankara diyor, Bursa diyor, Kayseri diyor, yazmış Afyon. Afyon? Yani birazcık o anlamda enteresandı. Ve şunu potansiyel soru olarak görüyorum açıkçası. Kağıt fabrikaları. Potansiyel soru olarak görüyorum. Lütfen dikkat ediniz. Şimdi Türkiye'de kağıt fabrikaları denildi mi farklı farklı böyle alanlar seçilmiş, tercih edilmiş ve burada sadece il bilmen yetmiyor. Bazılarında ilçeyi de bileceksin. Mesela hocam Balıkesir var. Balıkesir kağıt olur, sıkıntı yok. Yine İzmit, evet olsun ama şimdi dikkat et. Mesela kağıt fabrikalarında Zonguldak demek yetmez. Çaycuma diyeceksin. Evet evet. Hocam Kastamonu demek yetmez. Taş köprü diyeceksin. Taş köprü. Şimdi dikkat et ya. Hocam sarımsağını sormayacağına göre kağıdı soracak başka. Ne sorsun bu adam şimdi? Kastamonu taş köprü diyorsa kağıttır. Bunu kodla kendine. Başka yerde adı geçmez. Sarımsak mı soracak adam? Belki de sorar, belli mi ya? Peki devam. Hocam başka neresi var mesela? Giresun. Giresun Aksu diyeceksiniz mesela. Afyon çay. Afyon çay. Sonra Muğla Dalaman. Mersin Mersin Taşucu. Yani ilçelerle birlikte verilenleri ilçelerle birlikte söyleyeceğiz. Ve geçen yıl açıldı. Geçen yıl açıldı. Büyük bir fabrika. Ben gidip görmedim ama bu şekilde reklamı çok yapıldı. Hatta e, siyasi liderimiz de açılışını yaptı. Yaptıktan sonra da birçok yerde buranın reklamını da yaptı. Büyük bir sanayi tesisi açtık, büyük bir kağıt fabrikasını Aydın'da açtık falan filan diye çok kez konuşmada adı geçti. Dikkat etmenizi istiyorum.
Aydın'da kağıt fabrikasına dikkat etmenizi istiyorum. Ve mesela bu direkt bu tarz nerededir falan diye sorabilir. İsim verip buralarda yaygın olan sanayi kuruluşu nedir diye sorabilir. Veyahut da gider Zonguldak, Çaycuma'ya, işte Kocaeli'ne, Balıkesir'e işaret koyar. Sonra mesela gider Afyon, Çay, Muğla, Dalaman der, Mersin, Taşucu mesela şu şekilde işaret koyar. Giresun, Aksu işaret koyar. İşaretli alanlarda yaygınlık gösteren sanayi kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir diyebilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Yani ben burada isimleri söyledikçe ya da siz sorularda karşılaştıkça böyle harita üzerinde yerlerini bir kestirmeye çalışın. Ha bu buradaydı, şu şurada bir yer falan filan derseniz çok güzel sonuçlara ulaşırsınız. Çok sağlıklı sonuçlara ulaşırsınız. Anlaştık. Peki devam ediyorum. Bir diğer sanayi kolu ise taşa, toprağa dayalı sanayi. Bu ne hocam ya? Taşa toprağa dayalı. Hemen söylüyorum. Çimento, cam, seramik. Tamam. Çimento, cam, seramik. Buna taşa toprağa sanayi de deniyor. O ismi de duymanızı istediğim için yazdım. Olur ki böyle bir şeyle karşılaşırsanız şaşırmayın diye söyledim zaten bunu. Peki mesela bunlardan çimento fabrikası. Nerede hocam bu çimento fabrikası dersen, bak çimento fabrikası ile ilgili bilmen gereken şeyi söylüyorum. Bilmen gereken. Nedir? Nedir? Bak dur şimdi. Her yerde var. Her yerde var. Hocam olmadık yer yok ve ham madde kaynağı zaten o anlamda önemli olmuş oluyor. Her yerde karşımıza çıkan bir endüstri kolu. Bırak illeri, artık ilçelerde görüyoruz bunları. İlçelerde çıkıyor karşımıza. E o anlamda önemlidir elbette ki. Dikkat etmekte fayda var sevgili arkadaşlarım. Sonuçta inşaat sanayinin ham maddesi diye düşüneceksiniz. Yaygınlık kazanmış. Yıllar önce bununla ilgili bir soru sormuşlardı. Yanılmıyorsam iki bin sekiz yılıydı. Diyor ki aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisi tüm kıyı bölgelerde bulunur diye sormuştu mesela. Orada kalkıp da tüm kıyı değil de tüm bölgelerde bulunur deseydi de yine cevabı çimentoydu. O yılki sınavda cevabı çimentoydu. Yani her bölgede neredeyse çimento fabrikası mevcut diye düşünebilirsiniz. Yine işte burada tuğla, kiremit vesaire sanayi de burada değerlendirilebilir elbette. O da İç Anadolu'da mesela fazlasıyla var.
Peki hocam başka ne var burada? Cam fabrikaları var. Şimdi cam üretiminde de Türkiye önemli bir ülkedir hocam. Önemli bir ülke. Dış satımımızda önemli paya sahip olan ürünlerden bahsediyoruz burada. Ki zaten bu başlığın tamamını satıyoruz biz. Yani cam satarız, seramik satarız, çimento satarız. Bu başlıktaki yer alan ürünler bizim dış satım ürünlerimiz içerisinde değerlendiriliyor. Türkiye'de önemli bir ülke bu anlamda. Peki cam fabrikalarında nereler? Mesela İstanbul, Paşabahçe. Değil mi? Önemli. Ki bu taşındı bir kısmı. Eskişehir önem kazandı o anlamda. Mesela Sinop cam sanayinde önemli merkezlerden. Dikkat et, çok fazla bir sanayi tesisinde adı geçmez Sinop'un. Ya da çok bir olayda adı geçmiyor. Sakin şehir, e, Türkiye'nin yaşlı nüfusunun olduğu şehir falan filan oralarda geçiyor. Sinop adını duyduysan bir sanayi sorusunda cam fabrikası oluyor hocam. Ne olacak başka yani? Değil mi? Bak böyle kendine anahtarlar seç. Farkındayım, bir sürü yer sayıyoruz, bir sürü yer söylüyoruz ama sen bunların içinden böyle başka yerde bulunmayan, ya bunu gördün mü budur işte falan gibi yerler seç mesela kendine. O zaman daha kolay olur ve bunları bir anda oturup ezberlemeye çalışma. Yani oturayım da hadi hepsini bu hafta ezberleyin bitsin, öyle değil. Yavaş yavaş, sakin sakin, parça parça ezberleyerek gidebilirsin. Sorusunu çözdüğünde bunlar ancak yerine oturacaktır zaten. Tamam, bu mantıkla ilerleyin. Yine önemli merkezlerden dersen eğer Mersin, Mersin'de önemli cam fabrikalarında ve Kırklareli. Trakya cam değil mi? Kırklareli, o da yine cam sanayinde önemli merkez. Peki diğer sanayi kolu dersek eğer seramik sanayimiz var. Seramik. Kadın arkadaşlarım gayet iyi biliyorsunuz. He? Çeyiz malzemeleri. Evet. Lütfen sayınız. Kütahya. Vay vay vay. Ne paralar ha, yemin ediyorum. E, neyse. Kütahya. E yine İzmir var. Ege Seramik diye değil mi? Mesela Çanakkale Seramik var. Çanakkale. O anlamda evet önemli merkezlerden. Ve bayağı pahalı olan var. Bayağı pahalı. Portland'ın fabrikası mesela Bilecik'te, Bozüyük'te. Bilecik yine o anlamda önemli merkez olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar seramik sanayinde önemli yerler diye düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Tamam. Bunlar da diğer sanayi tesislerimiz idi. Yani şunu görmüş olmanız gerekiyor. Türkiye'de sanayi tesislerinin kuruluş yeri seçiminde çoğunlukla ham madde kaynağına yakınlık, Ve ulaşım imkanları, pazar imkanları ön planda görünüyor sevgili arkadaşlarım. Bunlarla ilgili soru geliyor. Genel olarak kolay soru geliyor. Biraz önce mobilya sanayi sorusunu söyledim. İşte yazmış, İstanbul yazmış, Ankara yazmış, Bursa yazmış falan. E gidiyor oraya Afyon yazıyor. Zaten kendini belli ediyor. Veyahut da yakın zaman iki bin yirmi sınav sorusuydu galiba, ya yirmi ya yirmi bir. Diyor ki işte aşağıdaki şehirlerden hangisinde e, gül yağı sanayisi bulunmaz diyor. E abi yazmış Isparta, Burdur, işte Denizli'dir bilmem ne, onlardan bahsediyor. Şıklardan birine ne yazmış peki? Yazmış Bartın. Abi ne alaka? Yani bak dikkat et, adam şuradan şehirler saymış. Şu alandan şehirler sayıyor. Ötekisi nerede? Burada. Ne alaka? O nereden çıktı yani? O ne manaysa gibi. Yani genel olarak kolay sorular soruyor. Böyle alansal dağılım yapmaya çalışın. Ha bu buralardaydı, şu şuralardaydı. Tarıma çalışıp ondan sonra burayı öğrenmeye çalışın. Çok daha kolay olacaktır işiniz. Anlaştık. Peki. Bir sonraki videomuz sevgili arkadaşlarım Türkiye'de ticaret videosu olacak. Türkiye'de ticareti konuşacağız, ticaret yapacağız. Haydi bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.